Ozon tedavisi birçok hastalıkta kullanılıyor. Hepimiz biliyoruz artık. Videolarımda sürekli paylaşıyorum. Ama sağlıklı kişilerde de ozon tedavisi uygulamak bizim günlük hayatımızda önemli bir destektir. Bunun yanında kronik yorgunluk hissediyor isek de yine ozon tedavisini etkili bir şekilde kullanabiliriz. Etkili bir şekilde ozon tedavisinden faydalanabiliriz. Özellikle düşük doz uygulanan ozon tedavisinin hem hücrelerimize yarattığı rejenerasyon etkisi, hem kanımızı inceltici etkisinden kaynaklanan hücrelerimizin oksijenasyonu, hem de detoksifikasyon etkisinden faydalanabiliriz. Bu sayede dinçleşebiliriz, bu sayede direncimiz artar ve kronik yorgunluğumuzu etkili bir şekilde tedavi edebiliriz.